Bu videoyu sonuna kadar izle kanki. Selamlar dostlarım. Bu bir duyuru videosudur, haberiniz olsun. Tekrarını izleyeceksiniz zaten biliyorum. İlk gösterime koydum bu videoyu. Herkes burada neler olduğunu bilsin abi. Sadede gelecek olursak e, son zamanlarda kanalın e, izlenmeleri olsun, aboneler bile az gelmeye başladı bu aralar. Arama kısmında çıkmamaya başladım. İzlenmeler bayağı düşmeye başladı. Kanala artık içerik bulamamaya başladım bunu. Niye? Çünkü arkadaşlar benim yapacağım içerikleri adamlar yapıyor ya da şansa mı denk geliyor, kaçırıyorum hep bilmiyorum ama benim tam çekeceğim şeyleri adamlar çekiyor. İçerik bulmaya çalışıyorum ama ciddi söylüyorum, yani Minecraft'ta güzel bir içerik bulamıyorum. İçerik bulsam bile diyecekler abi şu kanaldan çaldım, bundan çaldım falan diyecekler. E ben ne videosu çekebilirim şimdi? Başka videolar çeksem izlenmez. Bak hatta size göstereceğim abi, dur. YouTube Studio'ya geldim. Bu benim kanalım. yedi yüz doksan dokuz abone, sekiz yüz oluyormuş. Buradan videolara geçeceğim şimdi. En sonki videoya bakmak istiyorum. dört gün önce. Etkileşim en önemli yere geliyorum. Bu on dakikalık videoda sadece bir dakikasını izleyen kullanıcılar var. Yani yüzde on izleyenler var. Dur bakalım, daha yetmedi. Ekiple parkur yarışı var. yirmi iki dakikalık. yüzde on ikilik bir kısım izlemiş. Bir kısmını izleyebilmişler sadece. Bu seri yeniden yaşıyor. Bu ilk defa böyle gördüm. Etkileşim, etkileşime baktım. Abi otuz dakikalık videoyu bir buçuk dakikada izleyen insanlar var. Daha yetmedi mi? Şimdi gelelim asıl olaya. Batu Ekmekçi. Bu arada kendisi YouTuber sayılır. Önceden YouTuber'dı. Bu videonun etkileşimine bakacak olursak dokuz dakika içerisinde iki dakika izlenmiş. Bu da düşük. Ama diğerlerine nazaran daha fazla. Dur bakalım. Bir de bunu izleyelim. on beş ya on altı dakikadan bir dakika yirmi saniye izlemişler. Yani buradan ne anlıyorum? Benim kanalı izlemiyorlar. Kimse izlemiyor. Sizlere söylüyorum, izlemiyormuşsunuz. Ben onu öğrendim. Shorts videoları zaten yabancılar geliyor sadece bunlara. O yüzden shorts atmayacağım bu kanala. Yani abi ben ne videosu çekebilirim? Video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz abi. Sadece sizden tek istediğim şu. Yorumlar kısmında ya da Discord'a gelin. Discord'da yazın bunu. Bir kanal açarım hatta. Yani video önerisi istiyorum sizlerden. Bir de videolar sonuna kadar izleyin.
Siz bunu yapmanız lazım. Yani ben bir video attım diyelim. Müsait olduğun zaman da on on beş dakika izle. E, acil durumun mu çıktı? Sonra izlersin. E, bir şey olmaz ki bundan abi. Ondan sonra diyorlar niye video gelmiyor? İzlemiyorsunuz abi. İçerik bana bulmanızı çok isterim. Çünkü ben bulamıyorum. Ya bulsam bile şu kanaldan çaldın diyecekler. Video bu kadardı. Hadi bakalım. Görüşürüz.